Ses deneme. <clears throat> Merhabalar D C fanları, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün son çıkan Black Adam fragmanı hakkında konuşacağız. Dwayne Johnson'ın canlandıracağı bu karakterimizin filmi yirmi bir Ekim tarihinde vizyona girecek ve her ne kadar Warner Bros. D C sinematik evrenini mahvetmiş olsa da biz bu film için oldukça heyecanlıyız. Öncelikle Dwayne Bey abimize eski F B I ajanı rolü verilmeden veya ormanda bir safariye çıkmadan bu filme nasıl ikna ettiler hiçbir fikrim yok. Belki de Black Adam karakterini bu şartlarla oynamayı kabul etmiş olabilir. Filmin bir kısmında karakterimizin gücünü Mısır tanrılarından değil de F B I'den aldığını öğrenirsek şaşırmayın. Neyse, şimdi şakayı bırakalım ve Black Adam kimdir onu konuşalım. Bu adam çizgi romanlarda güçlerini tıpkı Shazam gibi eski Mısır tanrılarından alan biridir. Kendisi de başlarda Shazam diyerek güçlerine kavuşmaktadır. Fakat daha sonrasında bu güçleri sadece kendisi için kullandığı anlaşılınca Black Adam lakabı takılır. Kendisi Shazam demeyi tercih etmez ve sürekli Black Adam formunda takılmayı tercih eder. Böylece uzun yıllar yaşamasına rağmen hiç yaşlanmaz. Ayrıca normalde Shazam ve Black Adam tıpkı Batman ve Joker gibidir. Ama bu filmde gördüğümüz kadarıyla Black Adam karşımıza anti karakter olarak çıkacak. Gelelim fragmandaki sürprizlere. Öncelikle birçok karakteri görüyoruz ve bu beni mutlu etti. İlk olarak Hawkman gözüküyor. Diğer adı Carter Hall olan abimiz yıllar boyunca birçok hayat yaşayan tuhaf insanüstü bir adamdır. Hemen ardından görülen Atom karakteri ise istediği gibi küçülen bir karakter. Kendisi daha önce Flash dizisinde görülmüştür. Gelelim asıl merak ettiğimiz karakter olan Doktor Fate'e. Öncelikle Doktor Fate bir kişi değil bir ünvandır. Mistik sanatlar ve büyüyle içli dışlı olan bu karakteri de nasıl işlediklerini oldukça merak ediyoruz. Fragmanda yer yer gördüğümüz şakalar da bizce gereksizdi. Sonuçta Black Adam oldukça ciddi bir karakter ve düzgün bir şekilde işleseler daha iyi olurdu. Bu arada Top Gun Maverick, ha pardon bu Black Adam'dı. Sırf renkli Marvel filmleri gişe yapıyor diye oldukça sağlam hikayeleri bu şekilde işledikleri için D C ve Warner Bros. Oldukça sinirliyiz. Birçok karakter görüp beklentimizi yüksek tutsak da D C'nin bizi yine hayal kırıklığına uğratmamasını bekliyoruz. Fragman hakkında konuşulacak fazla da bir şey olmadığı için bizden şimdilik bu kadar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bu arada sırf Recep İvedik yedi izlemek için Disney Plus üyeliği alacağım. Teşekkürler Disney Plus.